Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir birleştirme eventimiz var. Evet, bu etkinliklerden birkaç kez daha gelmişti. Farklı bir etkinlik, onun için detaylarıyla birlikte bir video çekelim dedik. Hadi videomuza başlayalım. Videonun detaylarına geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Ayrıca da Discord sunucumuzda yeni bir çekilişimiz var. Şimdi hemen kısaca ondan da bahsedelim. Videonun açıklamalarında bulunan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Buradaki çekiliş bölümünden yeni bir çekilişimiz var. 6 kişiye 10'ar RLT veriyoruz. Yani toplam 60 RLT'lik bir çekiliş. Ve bu kez çekilişimizde bir şartımız var. Bir önceki çekilişte birçok kişi katılmıştı ama bunlar ne yazık ki multi hesaplarla katılanlar olmuştu. Kazananlardan da zaten bazılarına ödüllerini vermedik. Onların yerine başka kişilere vermiştik. Bu kez burada da zaten şartımızı belirttik. Sunucumuzda bir level sistemi var. Aktif olan kişilere buradaki çekilişten kazanma hakkı sağlıyoruz. Sunucumuzda aktif olmanız gerekiyor yani. 3. seviyeye geldiğiniz zaman buradan katılabilirsiniz. Daha doğrusu herkes katılabiliyor. Ancak çekilişi kazananların seviyesi 3'ün altındaysa o kişinin yerine katılanlar arasından farklı bir kişiye daha vereceğim. Çekilişten bahsettikten sonra şimdi hemen sizlerle birlikte etkinliğimize bakalım. Şöyle bir blog yazısı paylaşıldı. Daha önceden bu tarz etkinlikler gelmişti. Bir kez yat etkinliği gelmişti. Bir kez motorla birlikte bir etkinlik gelmişti. Geçtiğimiz aylardaydı bir uzay mekiği etkinliği gelmişti. Bu kez de farklı bir etkinlik gelmiş yine aynı şekilde. 9 tane madenci var. 9 tane miner var yani. Farklı yollarla elde edebildiğimiz minerlar bunlar. Bunların detaylarına birazdan bakacağız. Elimizde 9 tane, bunların her birinden birer tane varsa bu miner'dan verecek bize. 11.8 pH gücünde ve %5.5'da bonusu var. Burada %5.5 yazıyor ama yukarıda %5 yazıyor. Bir tuhaflık var ama neyse, %5 veya 5.5 diyelim biz, hangisiyse artık. Buradaki miner'dan veriyor. Elimizde 9 tane bunlardan olması gerekiyor. Ayın 26'sıyla yani 26 Ocak'la 9 Şubat arasında bu miner'ları alabileceğiz. Şöyle aşağı doğru indiğimizde burada zaten önemli bir nokta var. Elimizde diyelim ki bu 9 tane miner'dan var.
Bize bir craft bölümü gelecek. Şuradaki store bölümüne buraya yeni bir craft sekmesi gelecek. Elinizde bunlardan birer tane varsa oradaki craft tuşuna basarak o 9 miner'ı yakıp bir tane büyük miner'dan alabileceksiniz. Yani şuradakileri yakıyorsunuz bu miner'ı alabilmek için. Önceden bu şekilde olmuyordu. Yani bu 9 tane de elimizde kalıyordu. Artı bir de bu büyükten alıyorduk. Ama artık o şekilde değil. Bir önceki etkinlikte de aynen böyle yakma sistemi gelmişti. 9 taneyi veriyorduk ve bir tane büyük alıyorduk. Yine aynı şekilde olmuş. Şimdi şöyle detaylarına bakalım, bu miner'ları nasıl elde edebileceğiz. Birinci miner'ı daha doğrusu şöyle anlatalım. 9 tane miner'ın 3 tanesini özel satışla gelecek. Yani şuradaki Sales bölümüne gelecek. Bir tane böyle satışa çıkacak orada. Bunların 9 tanenin 3 tanesi bu şekilde geliyor. 3 tanesini mini etkinliklerle gelecek. Mini etkinliğin içerisindeki bir ödül olacak. Yani son ödül olmaz genellikle. Ortalarda falan olur. Ama şu en sondaki şu yani 1.4 pH'lik olan en son ödül olabilir. Onu söyleyelim. Diğer 3 tanesi de craft şeklinde olacak. Parçalarla miner craftlıyorduk bildiğiniz gibi. Burada da yine aynı şekilde 3 tanesini de bu şekilde yapacağız. Tarihleri burada yazıyor. Ne zaman geleceğini. Yani ayın 26'sı ile 28'i arasında özel satışla şu miner gelecekmiş. Yine aynı şekilde 26'sı ile 30'u arasında bir mini etkinlik gelecekmiş ve o mini etkinlikte de bu miner'ı alabileceğiz. Ve yine aynı şekilde 26'sı ile 30'u arasında bir parçalarla craftlama gelecekmiş ve o zaman da bunu craftlayabileceğiz. Bu şekilde burada tarihleri yazıyor. Etkinliklerin ne zaman geleceği. Şimdi şuradaki son 3 miner'a bakalım. Bu arada güçleri de burada yazıyor ama bonusları var mı yok mu şu anda belli değil. Envanter kısmında da gözükmüyor. Yani buradaki daha doğrusu storage kısmında da gözükmüyor şu anda miner'lar. Hala yüklenmemiş durumda. Şimdi şuradaki son 3'e bakalım sizlerle birlikte. 1.4 pH mesela bunun gücü. Bunu mini etkinlikle verecekler dedik. Büyük ihtimalle son miner olabilir. İçlerindeki bence en değerlisi bu olacak. Yani bunu alabilmek için eğer son sırada olursa, dediğim gibi son ödül bu olursa bunu tamamlamak çok zor olacağı için en değerlisi bu olacaktır. Zaten güç olarak da en güçlüsü bu.
Şimdi diğerine bakalım. Özel satışla gelecekmiş. Bu arada bunların kaç tane olacağını yazıyor mu? Hemen ona şöyle bir bakalım. Çünkü bir öncekinde 150 tane falan oluyordu. Her miner'dan. Öyle yukarılara bakalım. Sanırım yok. Bu kez yani daha doğrusu belirtmemişler. Zaten buradaki en önemlisi özel satışlarda kaç tane olursa toplamda da o kadar craftlayabiliriz. Acaba ben mi kaçırdım, bir yerde sayı yazıyor mu diye baktım tekrar ama neyse, önemli değil. Eğer yazıyorsa da craft, daha doğrusu özel satışta kaç tane olursa toplamda da o kadar yapabiliriz. Yani siz craft'la gidip 500 tane craftlayabilirsiniz de mesela şu miner'dan 500 tane craftlayabilirsiniz. Ama özel satışta şundan 200 tane satıyorsa bu miner'dan sadece 200 tane alabilirsiniz. Çünkü en düşük o belirliyor toplamı. Şimdi şuna bakalım. Özel satışla gelecekmiş, 1 nokta PH gücü var. Dediğim gibi yani özel satışlardakiler belirleyecek işi. Şimdi burada da 1.3 PH'lik bir craft'la yapılacak bir miner var. Şimdi bir önceki etkinlikte ben bunu zaten söylemiştim. O zamanlar en güçlü miner mesela en sondaki demiştim o zamanlar. Yine aynı şekilde gelmiş. Bunu craft'ı yani legendary parçayla olabilir. Bunu tekrar söylüyorum, olabilir. O zaman da aynısını söylemiştim ve sondaki craft legendary parçayla yapılmıştı. Çünkü gücü çok yüksek. Yani gidip de rare parça falan istemez diye düşünüyorum. Eğer isterse çok fazla rare isteyecektir. Onun yerine legendary parçalarla yapılabilir. Bu tamamen size kalmış. Yani legendary parça alıp o zaman bekleyebilirsiniz. Yani onun riskine girebilirsiniz. Hatta şöyle bir parçaların fiyatlarına da bir bakalım ne durumdalar. Hatta gördüğünüz gibi fanlar 82 0.82 RLT'ye kadar gelmiş. Şöyle bakalım nerelerden nerelere gelmiş. 0.63'ler falanken şu an 82'ye kadar gelmiş, 0.82'ye. Yani yükseliyor da gördüğünüz gibi. Yani insanlar da aslında benim dediğim gibi düşünüyorlar. Yani şunun Legendary ile gelebilir. Legendary ile gelmezse de Epic ile gelir. Yani daha aşağısının olacağını pek sanmıyorum dediğim gibi.
Bu arada Epic Fun'ın 5.5 olması ve Legendary Fun'ın 0.8 olması değil mi? Ne kadar da absürt bir şey. Yani Legendary parçayı zaten Epic'le yapıyorsunuz ama bunun fiyatıyla onun fiyatının arasında dağlar kadar fark var. Neyse, biz etkinliğimize tekrardan bakalım. Dediğim gibi bu riske siz isterseniz girebilirsiniz yani. Bunun ben Legendary ile yapılacağını düşünüyorum. Herhangi bir bilgim yok bu arada. Tamamen öyle bir düşünce var içimde. Etkinlik bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Biraz zor bir etkinlik aslında. Yani yatırımsız ilerleyenler için evet biraz zor bir etkinlik. Bunları ayrıca marketten satın alabilirsiniz de. Yani bir kişi atıyorum günlük satıştan bunu, özel satıştan daha doğrusu satın alır ve markette de satabilir. Tabii ki bunlar özel satıştakiler bizim saatimize göre gece saat 3'te geliyorlar. Saat 3'te geldiği için de mesela şöyle hatırlıyorum. Bir önceki etkinlikte, aynı bu şekilde olan bir önceki etkinlikte saat 3'te gelen bu minerlar saat 3'ü 2 geçe, 3 geçe falan 2-3 dakikada tamamen satılmıştı yani. İnsanlar onu bekliyordu. Dediğim gibi bu işi zaten özel satışlar belirleyecektir. Etkinlik bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatmış olayım. Hoşça kalın.
She makes you mad. Speaks Spanish. Como se llama? Bonita.